Hadi başlama ben dedim. Hadi yarın dedim. Kalksana abi.
Onun fotoğrafını çekiyorsun abi. Tokmak.
Şöyle görünecek, şöyle görünecek.
Sen arkanı buraya vereceksin. Sen ben sana tek. Şunları ayak altından kaldırayım.
25 lira. Şu doğal tuzlar 65 lira.
Burası 106, 100 lira. Tamam, bereket versin.
Bereketini gör.
Konuşmada çekim tabii değil mi?
Abi. Uşağa diyorum 4 kere şikayet ettiler ya mi?
Zaten
Bunlar yani mineral resmen.
Yapılan tuz heykeller çalışmaları. Marmara Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi öğrenciler tarafından yapıldı.
Hocama diyebilirsiniz, hoş geldiniz diyebilirsiniz.
Bakın olduğu gibi.
Olduğu gibi duruyor. Evet.
Çok güzel.
Çürümeyi önlüyor yani.
Kaya tuzu aslında tuz değildir. Çok önemli bir mineraldir. Halit denilen bir mineraldir. Bir insan vücudunda bulunan 92 mineral ve elementin 84'ünü içerisinde bulundurur. Kaya tuzu sağlığımız için çok çok önemlidir. İçinde işte en gerekli mineraller kalsiyum, potasyum, magnezyum, manganez, bakır, çinko ve onun dışında selenyum, İyot da bulunur. Bulunan çok önemli, fazla işlenmemiş olan, fazla rafine edilmemiş olan ve de içinde katkı maddesi olmayan en sağlıklı bir mineraldir. İnsan vücudunun bu dengeli ve doğal minerale çok ihtiyacı vardır ve de bu nedenle kaya tuzu tuz değildir, mineraldir ve de sağlığımız için gereklidir. Kaya tuzunun tüketebildiğiniz kadar tüketebilirsiniz kontrollü olarak, ama zaten tuz olmadığı için bütün vücudu da dengeler. Sadece tüketmek değil, banyosu da yapılabilir, içilebilir de, gargara yapılarak boğaz ağrısı da giderilebilir.
Kaya tuzu lamba olarak da kullanabilirsiniz. Şöyle bir tasa koyup odanıza da koyabilirsiniz. Kendisi negatif elektron yaydığı için etrafta biriken bu pozitif iyonları azaltır ve de radyasyon dediğimiz elektromanyetik alandan uzaklaştırır, rahat nefes aldırır ve de şeyi temizler. Onun için lamba olarak da kullanılabilir. Lambasız da kullanılabilir. Lamba olarak kullanıldığı zaman ısı olduğu için daha çok buhar haline gelir. Ama normal olarak şöyle odanıza koyduğunuz zaman nefesi açar, öksürüğe iyi gelir, bronşite iyi gelir, tansiyonu düzenler, dolaşımı düzenler ve bütün vücudu dinçleştirir.
Ben en iyisi kaçayım hemen hesabımı al.